Baba, ben dışarı çıkacağım da anahtarı verir misin? Tamam oğlum, sen dışarı çık. Ben de azıcık evde takılırım. O abicim, sen de mi otobüs bekliyorsun? He, ne diyorsun yavrum? Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Gidiyorum, ben gidiyorum. 78 olmuş yaş, gidiyorum. Ah, ha, bu da kim? Ah, sen de kimsin?
Kimsin sen? Yolun neden buralara düşmüşsen? Söyle bakalım kimsin? Sen söyle, ben sana yardım ederim.
Ben kimsesiz düşmüşüm buraya. Otobüste gelmişim buralara. Lütfen bana zarar verme. Dost olalım gel.
Tamam. Sana yardım etmek benim işim. Eve gideceksen hemen giderim. Hemen gel bakalım.
Hayır, olamaz. Galiba kayboldum. Ha? O kim? Ha? O kim? O kim öyle? Gel ben, gel gel. Dövüşeceğiz mi?
Evet.
Nasıl? Burası da benim odam işte. Aa, kız olmuş.